Niye açmıyorsun evlat? Niye? Başına bir iş mi geldi bunun?
Doğu abiye kimse bir şey yapamaz. Merak etmeyin Cihangir Bey.
Ona ulaşın, bana da haber verin.
Emredersiniz.
Ramo, ben artık gideyim, saat geç oldu.
Yavuz'un işini bitirir bitirmez seni alacağım o evden.
Hayatının hatasını yaparsın bence.
Sen karışma.
Tamam. Gideyim mi artık?
Son kez. Git.
Son kez. Yavuz meselesini.
Sibel. Git.
Tamam.
Evlat, biz de gidelim artık. Konuşacak çok şeyimiz var. Çok.
Bence yeterince konuştuk be babam. Yeterince konuştuk.
Doğu.
İhtiyar.
Doğu gitme oğlum.
İhtiyar.
Doğu!
Bırak şimdilik gitsin.
Aptalca bir şey yapacak diye çok korkuyorum Ramo.
Merak etme, senin tahmin ettiğinden daha güçlü.
Köksal baba. Çok ayakta kaldı. Yoruldu.
Konuşacağız.
Tamam evlat. Gidelim Haşmet.
Ne yapmaya çalışıyorsun Doğu? Ne yapıyorsun?
Doğu mu? Kendini öldürtmeye mi geldin salak?
Ne yapıyorsun?
Mesaj attı bana. İyiyim, bir sıkıntı yok diye ama.
Neredeymiş peki?
Söylemedi.
İyi akşamlar. Ee, Cihangir Bey, Vasili ile imzalayacağınız resmi anlaşmanın evraklarını hazırladım da o yüzden geciktim. Kusura bakmayın.
Başlatmayın şimdi Vasilisinden. At gitsin çöpe.
Oho! Senin dünyadan haberin yok tabii.
Ne oldu?
Vasili denen şerefsiz bize ihanet etti.
İhanet. Nasıl yani?
Ramo çözmüş meseleyi. Babam ona kızgın daha çok.
Ramo çözmüş ha? Bak sen şu serseriye.